Şimdi sizleri selamlamak üzere Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu ve evlatları Selim Semih İmamoğlu sizleri selamlıyor. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu ve evladı Selim Semih İmamoğlu sizleri selamlıyor. Komşularının göstermiş olduğu ilgiye, sevgiye, coşkuya teşekkür ediyor.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz.
Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli eşi Dilek Kaya İmamoğlu ve evlatları Selim Semih İmamoğlu sizleri selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizim meydanlarımızda sevgi var.